Selin'i buraya getirseydiniz ya hoca.
Evimde daha rahat ederim dedi. Zehra Hanım da onu bırakmak istemeyince malum.
Bırakamaz. Çok vefalıdır benim Zehra'm. Bırakıp gelseydi niye arkadaşımın yanında değilim diye kendi kendini yer dururdu. Duygusaldır benim gülüm. Hiç belli etmemeye çalışır ama içi içine yer. Çok çabuk inciner. Bir gece bu evde olmayacak ya. Vallahi onu çok arayacağım. İşte ben de böyleyim. Ne yapayım? Torun sevgisi.
Babacığım sanki Zehra öyle değil mi? O da dayanamaz sizden bir an bile ayrı kalmaya.
Efendim ben müsaadenizi isteyeyim.
Hoca bir çay içseydik. Buyurun.
Malum yarın vaaz var ya, ona çalışmam lazım.
Doğru. Allah kabul etsin.
Sağ olun. Tekrardan iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoca efendide bir tuhaflık var bugün.
Bak, sana son defa söylüyorum. Uslu bir kız ol, ara şu Kara Faruk denilen herifi. Buraya gelsin, ben de seni bırakayım git.
Sana söyledim. Tanımıyorum. Tanımıyorum.
Ne demek tanımıyorum de? He? Ne demek? Kara Faruk, senin dedenin adamı. Tabloyu benden çalıp size getirdi.
Annemin tablosunu sen mi çalmıştın?
Konumuz bu değil. Hem böyle mevzudan mevzuya zıplayınca ben böyle bir tuhaf oluyorum. Sinirleniyorum. Kendimi kontrol edemez oluyorum. Sonra pişman olacağım şeyler yapıyorum. Lütfen. Şimdi paşa paşa dedeni ara. Kara Faruk'un buraya gelmesini sağla. Anladın mı?
Alo.
Dedeciğim, canım.
Aa, Zehra. Telefonda numaran çıkmıyor. Bu telefonu da akıllı telefon diye yutturuyorlar bize yani.
Dedeciğim ben Selin'de kalacağım bugün. Uykum var.
Ha.
Dede bir amcam verir misin? Ona bir şey soracağım da.
Tabii veririm, tabii. Zehra seninle konuşmak istiyor.
Tamam Zehracığım, tamam ben dışarı çıktım, anlat, dinliyorum.
Amcam Amca. Amcam şimdi panik yapma, sakin ol, tamam mı? Kimseye belli etme sakın, ne olur sakın. Amca beni kaçırdılar.
Ne? Kaçırdılar mı? Ha, ne diyorsun sen Zehra?
Şş, amca amca şş, ne olur sus. Sakin, sessiz lütfen. Kimse duymasın, dedem duymasın ne olur.
Zehra kim kaçırdı seni? Nereye kaçırdı? Of, hay Allah'ım ya. Sen iyi misin peki?
İyiyim, iyiyim amca. Merak etme, gerçekten iyiyim. Ama burada Kara Faruk adında birini sorup duruyorlar amca. Tanıyor musun sen amcacığım onu?
Kara Faruk mu? Kara Faruk kim ya?
Ben de bilmiyorum ki. Amca bu adamlar çok ciddi. Buradan kurtulmam için Kara Faruk denen adamı bulmamız lazım amca, ne olur. Bul onu. Bul amca ne olursun. Tamam mı?
Tamam Zehracığım tamam. Yani bir şekilde halledeceğiz biz. Sen hiç merak etme canım.
Ferruh, ne konuşuyorsun Zehra'yla? Niye böyle dışarı çıktın gizli gizli konuşuyorsun?
Yok bir şey hayatım. Yani bir şey yok, bir şey yok. Sen gir içeri. Ben birazdan geleceğim.
Ferruh, senin rengin de uçmuş.
Yahu rengimin uçtuğu falan yok.
Telefonda halledeceğim filan dedin. Sen neyi halledeceksin Allah aşkına?
Yok bir şey dedim Tülin, yok. Gir içeri.
Sevgilim, nasıl geçti günün? Niye montunu çıkarmıyorsun?
Kertenkele yaşıyor olabilir mi? Ama dövmesini gördüm. Morgda yatıyordu.
Kapuska yaptım sana. Çok seversin. Ye bakalım, beğenecek misin?
Çok enteresan. Çok.
Ne enteresan. Kapuska mı? Daha yemedin bile.
Ne yemedim?
Ünsal, sen tam olarak neredesin şu anda? Karakolda takipte falan mısın?
Hayır hayatım, buradayım. Evimizdeyim. Bak ne güzel yemekler yapmışsın. Ya bazen çok saçmalıyorsun Hale.
Allah Allah. Acaba sen mi saçmalıyorsun yoksa ben mi saçmalıyorum?
Aşkım, canım benim. Şu anda senin yanındayım. Yani sen diyorsun ki karakoldasın. Saçma değil mi sence bu?
Ha. Sen şimdi tam olarak burada mısın yani?
Bak hala saçmalıyorsun.
Öyle mi?
Aşkım, aşkım ya.
Helal helal. Ay, oh iyi oldu, canıma değsin. Sen kertenkeleyi mi düşünüyorsun?
Ne alakası var?
Hayır yani böyle genellikle dalıp gittiğinde kertenkeleyi düşünürsün de.
Ya saçmalama, adam öldü gitti.
Aa, amcan arıyor.
Aç.
Efendim Ferruh abi. Ne? Ne zaman? Tamam, tamam, tamam. Hemen geliyoruz. Tamam abi.
Ne oldu dedeme mi bir şey oldu?
Hayatım Zehra'yı kaçırmışlar.
Ne?
Of. Kim kaçırdı Şevket? Zehra'yı kim kaçırdı ya? Bir ipucu bulsam var ya, harbiden halledeceğim olayı.
Öf! Kesin fidye için kaçırdılar bak ben sana söyleyeyim.
Fidye mi? Ne alaka oğlum?
Ne demek ne alaka ya? Ekrem Bey gayrimenkul zengini bir adam. Zehra'yı ne kadar sevdiğini de biliyorsun. Ulan deseler ki öldüreceğiz mi öldüreceğiz Allah muhafaza bu arada. Ulan bütün servetini önlerine döker be.
Yok abi yok. Başka bir şey var bu işte. Kim o? Kim?
Kesin o Çağatay Dangala. Kesin o jöle kafa kaçırdı bak sana söyleyeyim.
Yok be oğlum ya. Ödleğin teki o. Yapamaz öyle bir şey. Ama son mevzulardan sonra yurt dışına falan kaçtı zaten.
Kim kaçırdı kardeşim ya? Kim kaçırdı ya? Hayal olacağım ya. Deli olacağım ya. Deli olacağım ya.
Deli. Deli Kenan. Tabii ya. Oğlum Deli Kenan yaptı bu işi tabii. Bu tablo mevzusundan dolayı intikam almaya çalışıyor aklınca.
Harbiden Deli Kenan be kardeşim.
Tamam lan. Çözdük işte, Deli Kenan'dır bu kesin.
Emin miyiz?
Evet.
Buldum. Dur, dur. Planı genişletiyorum kardeşim.
Plan mı?
Zehra'nın eniştesi değil mi Ünsal?
Evet.
Hemen polisi arıyorum kardeşim.
Saçmalama lan, ne polisi? Hadi yürü Şevket, bu işi halledeceğiz.
Kendimiz halledeceğiz ha?
Hadi abi, hadi hadi hadi.
Hocam, hocam ayağınıza düştük. Ne olur yardım edin. Çok acele bir durum var.
Acil derken vallahi bizim de çok acele bir işimiz var. Hadi Şevket.
Aman hocam ne olur. Reddetmeyin bizi ne olur.
Yahu muhterem nedir bu kadar acil işiniz ya? Ne oldu?
Hocam, bu abimiz mahalleden güzel bir abimiz. Eşi şu anda doğum yapıyor hocam. Çok acele gitmemiz lazım. Ölüm kalım meselesi. Bildiğiniz gibi değil hocam.
Bildiğim gibi olsa şaşarım zaten. Ya Hicabi, benim ebeye benzer bir halim mi var?
Hocam sormayın. Hanımın doğumunu bu kadar erken beklemiyorduk. Ama merak etmeyin. Mahallemizde bir ebe hanım var. Ona haber ettik. Siz ebelik yapmayacaksınız. İçiniz rahat olsun hocam.
Oh, içimiz rahatladı değil mi Şevket? Bak ebelik yapmıyormuşuz. Ya Allah analı babalı büyütsün. Hadi eyvallah.
Aman, aman hocam olmaz. Bu işi ebe yapamaz. Ancak siz yaparsınız. Çok acil hocam.
Beyler nedir bu kadar acil olan ya?
Hocam şimdi anlatacak zamanımız yok. Hemen gitmemiz lazım. Hayat memat meselesi hocam bu. Çocuğun kaderini siz belirleyeceksiniz.
Çocuğun kaderini ben mi belirleyeceğim ya? Ne oluyor anlamadım ki.
Hocam yolda anlatırım. Hemen gitmemiz lazım ne olur.
Bu hocalık da ne zor işmiş ya arkadaş. Gecesi gündüzü yok. Bakın gerçekten benim çok acele bir işim var ya. Bu seferlik bana müsaade. Bu sefer affedin beni ne olur.
Hocam olmaz. Allah'ın adını veriyorum. Ne olur hemen gitmemiz lazım. Allah için yardım edin bize hocam.
Ziya Bey! Ziya Hocam!
Yetiş Ziya hocam. Yetiş. Başımız büyük belada.
Işığı gören geliyor.
Ne oldu Ferruh Bey?
Beyefendi lütfen sıramızı bilelim. Sizin de çok acil bir işiniz vardır ama biz önce geldik.
Ne oldu Ferruh Bey?
Şimdi bakın Ziya hocam. Şimdi söyleyeceklerim ama telaşa falan kapılmak yok, tamam mı? Hepimiz çok sakin olmalıyız. Başka çaremiz yok.
Buyurun Ferruh Bey, sizi dinliyorum.
Biraz önce Zehra telefonla aradı.
Zehra mı aradı? Ne diyor peki?
Telaşlanmayın, sakin olun. Yani Zehra iyiymiş ama Zehra'yı kaçırmışlar hocam.
Ferruh Bey, biliyorum.
Biliyor musunuz? Peki Zehra'yı kaçıranları siz tanıyor musunuz hocam?
Vallahi tanımıyorum Ferruh Bey. Nereden tanıyacağım?
Şimdi böyle Kara Faruk mu ne öyle birini istiyorlarmış. Ancak onu bulurlarsa Zehra'yı serbest bırakacaklarmış.
Kara Faruk mu? Ya bu herif hepten kafayı yedik ya. Geberse de kurtulsak.
Ziya hocam siz bu Kara Faruk'u tanıyor musunuz?
Yok yahu Ferruh Bey, nereden tanıyacağım? Gıyabında mahalledeki hikayelerini biliyorum işte, intihar eden bir kızımı kurtarmış, ne yapmış öyle bir şey.
Hayır, Zehra ile ne ilgisi var? Ben onu anlamadım.
Ben de anlamadım.
Neyse biz şimdi sinirimizi bozmayalım. Şimdi ben bizim öbür damat yani bacanağınız Ünsal komiseri aradım. Durum hakkında bilgilendirdim. En kısa zamanda Zehra'yı kurtaracaktır.
Oh, vallahi içime su serptiniz Ferruh Bey, sağ olun.
Ha bir de hocam, babamın sağlık durumunu biliyorsunuz. Hiçbir şekilde Zehra'nın kaçırıldığını öğrenmemesi lazım.
Ferruh Bey biliyorum, ben farkındayım her şeyin. Zaten Ekrem Bey'e de Zehra'nın Selin'in yanında olduğunu söyledim ya.
Ha, doğru öyle dediniz değil mi?
Hı hı.
Ya ben de telaştan kafa falan kalmadı tabii.
Haklısınız.